Havada da yer altına alıyorlar başkanım. Burada tertemiz bir yolu inşallah kavuşturmuş olacağız. Melikgazi Belediye'miz de bunun öteki taraftaki lagunların düzenlemesi var. Binaların.
Yolu var. Tali yoldan sonra şurada bir sert zemin var. Evet. Servis yolun sert zemini yapıyorlar.
Onların zaten kendi projesi de başkanım.
Kayserimiz gelişiyor, güzelleşiyor. Kentsel dönüşüm çalışmaları hızla devam ediyor. Kazım Karabekir mahallemizdeki kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgili hatırlanacağı üzere 2000 tane konut hayata geçirildi ve bu çalışmalar tamamlanma aşamasına yaklaştı. Melikgazi Belediye'mizin yapacağı işler var. Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin yapacağı işler var. Koordineli bir şekilde bu anlayış içerisinde görüldüğü gibi buradaki ana arterimizi hem plandaki yerine oturtuyoruz hem de düzenlemelerimizi kavşak düzenlemeleriyle birlikte yapıyoruz. Bu yollar yaparken gerek yeşilini önemsiyoruz, gerek standardının yüksek olmasını önemsiyoruz. Aynı zamanda bisiklet yollarını da eklemek suretiyle pandemi sürecinin de ruhuna uygun şekilde Kayserimizin de fiziki ortamına uygun bir şekilde bisiklet yolları da ortaya çıkmış oluyor. Kalıcı ve standartı yüksek bu yolların şehrimize, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Görüldüğü gibi hakikaten adeta bir çarşı mantığında apartmanlarımız ortaya çıkmış, iş yerlerimiz ortaya çıkmış. Cenab-ı Allah hak sahiplerine helalinden bol rızık versin. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii bizimle birlikte KASKİ'miz, doğalgazımız, elektrik şirketimiz de altyapı çalışmalarını tamamlamak suretiyle dört dörtlük bir çalışma hayata geçmiş oluyor.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı daha önceden Melikgazi Belediye Başkanı iken de buraları başlattı. Burada bir gecekondu vardı. Maşallah görüyorsunuz bir ilçe, bir şehir kuruldu buraya. Önümüzü de açıyorlar her zaman. Şimdi bak daha inşaatımız bitmeden yolumuzu da yapıyorlar. Kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Baş mimarı Kazım Karabekir'in, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, kendilerine teşekkür ediyorum. Yerinde şantiyeyi ziyaret ederek bizleri de onurlandırdılar. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.